Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar P K X'de kendimize yeni bir kanal yap-, e, kanal diyorum. Kendimize yeni bir kıyafet tasarlayacağım arkadaşlar. Bu kıyafetimde de her zaman, her video çektiğimde, her canlı yayında bunu kullanacağım. Canlı yayın açmamın sebebi arkadaşlar ise, e, okullar var. Sınav haftası başladı benim için arkadaşlar. Ondan dolayı atamıyorum. Şimdi o zaman hiç uzatmadan geçelim videomuza. Benim sabit yüzüm bu ve saç saçım da olarak bunu kullanacağım. Saç rengim de aynı şekilde arkadaşlar. Ben bir e, atıyorum bu saçımı kullanmak istedim. Direkt, e, şey yapacağım. O saç rengi. Bunu mu kullanmak istedim? O saç rengini yapacağım. O şekilde. Rainbow High'ın saçı var. Bu saçım var. Bunu kullanmak istiyorum ya da yok. Bunu kullanacağım. Heh. Bu da var ama. Bunu kullansın. Yok, bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar üstümüze çok zarif bir kıyafet istiyorum. Bu sanki böyle tam bir gecelik gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Evet. Gecelik gibi durduğu için ay, daha da iğrençleştirdim ben. Ha, bu olabilir gibi gibi. Evet, olabilir. Ya da kol dövmeli de olabilir. Bizim benim favori kıyafetim bu. Ya da bunu yapabilirim. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. Altıma çok rahat bir, yani bol bir şey giymek lazım. Yani burada şu havayı katıyorum. Havalı bir kombin havası katmak istedim ve bu güzel. Ayakkabı değiştireceğiz. Ayakkabımızla. Hmm. Ayakkabıyı ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Anga, anga. O hep aklıma o şarkı takıldı ve çok güzel oldu bu ayakkabı ama bunu kullanmak istemiyorum. Bunu kullanacağım. Çok güzel bence. Cidden bu çok güzel. Çok güzel oldu. Anga, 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 anga. Sırtıma hiçbir şey takmak istemiyorum. Bence böyle daha şık. Ee, başka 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 bir şey yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni şeyler gelmiş buraya. Mesela atıyorum bu. Bu gelmiş. <laughs> Bu gelmiş. Ne kombinim bu? Nasıl bakın. Bunu kaydet kaydettim mi ya? Bunu kaydetmemişim. Neyse tamam. Ve kombinim çok şık oldu bence. Dansımızı da yapalım. <laughs> Karadeniz arkadaşlar. Karadeniz'i seviyorum diyelim. Oha. Kızın böyle bir evi var. yirminci seviye ve fakir gibi giyinmiş. Gerçekten anlamıyorum ama. Neyse. Tamam. O zaman bugünlük videom bu kadardı diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.